Giderek daha da popüler olmaya emin adımlarla ilerleyen Barış Baktaş'ın, bu kez eşi Gülüm Baktaş'ın başı büyük belada. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi Barış Baktaş geçtiğimiz gün kendisine ve yakınlarına hakaret içerikli yapılan paylaşımlara yönelik dava açmıştı. Bu kez Barış Baktaş'ın eşi Gülüm Baktaş, kendi adına açılmış sahte hesaplarda yapılan ahlak dışı paylaşımlara karşı harekete geçti. Gülüm Baktaş yaptığı paylaşımda, ahlak dışı yapılan paylaşımlarda bulunan hesap sahiplerine karşı hukuksal anlamda mücadele ettiğini ve bu hesapların tamamen ortadan kalkana kadar da mücadelesine devam edeceğini duyurdu. Bir kadına yapılan haksızlık bütün kadınlarımıza yapılmış sayılır. Tüm kadınlar adına mücadele etmeye devam edeceğim. Barış Baktaş eşine karşı yapılan bu uygunsuz davranışlar için, tüm olanaklarını kullanmaktan vazgeçmeyeceğini de sözlerine ekledi. Ayrıca Barış Baktaş kendi sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak, ölümüne teklisinin teknik nedenlerden dolayı otuz Ağustos iki bin yirmi dört yılında, tüm dijital platformlarda yerini alacağını da vurguladı. Bizler ünlü oyuncuya bu zor zamanlarında sabırlı olmasını ve kısa zamanda tüm kötülüklerin üstesinden gelmesini samimi kalpten dileriz. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.